Yeni görev mi?
Onu söylemiyoruz maalesef. Gizli.
Hadi ya. Ee, nerede kalıyorsun? Ev buldun mu?
Bir arkadaşım yurt dışına çalışmaya gitti. Sağ olsun evini bana bıraktı.
İyi bari. Tedaviye devam ediyor musun?
Samimi bir şekilde sorsan cevap veririm de. O kadar belli ki laf olsun diye sordun.
Tamam. Verme Sude.
Ne?
İstemiyorsan verme cevap. Sorun yok.
Emin misin?
Evet, eminim. Cevap falan istemiyorum. Yani canın ne istiyorsa onu yapabilirsin. Yeter ki dikkat et.
Bakıcım değilsin Barış. Bir zamanlar kocamdın. O da bir zamanlar.
Ah, Allah bir daha düşürmesin. Hadi eyvallah. Merve! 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 Ben senin arkana sürekli bağıracak mıyım böyle? Duymuyor musun?
Duymadım.
Hayırdır? Ne bu hal?
Yok bir şey.
Yüzünü öyle söylemiyor ama.
Sonra konuşuruz.
Bir dakika, bir dakika. Sude ile konuştuğumuzu gördün. Yine kurdun kafanda değil mi?
Ben mi kafamda kuruyorum?
Evet, yani gelip bana sormak yerine, konuşmak yerine surat asıyorsun.
Ne sorayım artık Barış? Aynı mevzunun etrafında dönüp duruyoruz. Sıkıldım.
Peki, sen bilirsin. Ben Sude ile hiç oralarda değilim ama sen bilirsin.
Barış, Barış, Barış dursana. Yemek yiyelim.
<laughs> Ne?
Ben yapacağım.
Vallahi peki ama ben öyle her şeyi yemem.
Ben yaparsam yersin.
Tamam, yerim.
Hadi gel.
<clears throat> Bir şey söyleyeceğim. Bu arada önce domates doğraman gerekiyordu.
Ya sen susup otursana orada.
Oturamam, yapamam.
Barış.
Yapamam. Çünkü malzemelere ayıp oluyor.
Barış.
Merve.
Bak işte ya. İlla gıcıklık yapacaksın değil mi?
Neyse, senin canın sağ olsun. Olmadı pizza söyleriz.
Bak ya. Kim ki bu saatte?
Pizza.
Bu polis aracını kimin kullandığını bulmamız gerekiyor.
Bana niye geldin? Cemil'e sorsana.
Tabii, sen de buradasın.
Peki sen niye buradasın Sude?
Bu polis arabasını hiç gördün mü?
Hayır.
Sude, narkotik büro değil burası. Benim evim. O yüzden git Cemil komisere sor.
Torbacı kızın sevgilisi polismiş. Ya oysa? Bugün konuşurken Adem'i koruyor gibiydi. Şüphelendim.
Millet başına taş düşse Adem adam biliyor. Bence kolpadır.
Ama adam şiş takarken ağanın selamı var demiş.
Rami'nin ayağına basmadığı adam kalmadı. Birileri yapıp Adem'e yıkmaya çalışıyordur.
Bizimkiler Cemil'e güveniyor. Öyle bir şey yapacağını zannetmiyorum.
Cemil ya da başkası. Köstebek mi var içeride? Sevgilim polis demiş kız.
Aynen öyle. Hem senin kimle sevgili olduğunu biliyorum. Ondan sana güvenip geldim. Gelmese miydim?
Geldin ve şimdi gidebilirsin.
Bir şeyleri bölmüşüm anlaşılan.
İşim bu Sude. Alıştık biz.
Yok canım, başka işlerim var. Bu haplar gibi. Kız bunlardan satıyordu. Ondan aldım.
Rami'deki haplar bunlar.
Cevher'in eline geçmişti en son. Çocukları kullanıp bu hapları sattırıyordu.